Endometriozis farkındalık ayı kapsamında bilgilendirme yapmaya devam edeceğim. Ve endometrioziste EPA içeriği yüksek omega-3 yağ asitleri endometriozis hastalarında nasıl etki ediyor? Bunu konuşmak istiyorum. Etki mekanizması tamamıyla antiinflamatuar etki gösteriyor. Lezyonların gelişimini baskıladığı ve hastanın şiddetini azaltabileceği şeklinde çalışmalar mevcut. Endometriozis rahim dışında endometrial dokunun varlığıyla karakterize edilen ve inflamatuar bir durumdur dedik dün. Omega-3 yağ asitleri yani özellikle EPA endometriozis üzerinde olumlu etkiler gösteriyor yapılan çalışmalarda. Baktığımız zaman öncelikli olarak antiinflamatuar etkileri mevcut. Çünkü EPA endometriozisle ilişkili inflamasyonu azaltabiliyor ve çalışmalar EPA'nın inflamatuar medyatörlerinin salınımını inhibe ettiği ve bu yolla endometriozis gelişimini baskılayabileceğini göstermiştir. Yine lezyon azalması, hayvan modellerinde EPA'nın endometriozis lezyonlarının sayısını ve ağırlığını önemli ölçüde azalttığını gözlemlemişlerdir. Bu etki EPA'nın antiinflamatuar özellikleriyle de ilişkilendirilmiş. Yine hastalığın şiddeti üzerine etkileri mevcut. Yüksek serum EPA seviyeleri endometriozis riskini azaltabiliyor. Endometriozis riskini azaltabildiği gibi de hastalığın şiddetini de hafifletebiliyor. EPA'nın endometriozisi kadınlarda hastalık şiddetini belirleyen bir faktör olabileceği de düşünülmüş ve belirtilmiştir. Yine ağrı yönetiminde omega-3 yağ asitlerinin endometriozisle ilişkili ağrıyı azaltma potansiyeli bu noktada mevcut. Ancak bu etkinin klinik olarak anlamlı olup olmadığını belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır diye de sonuçlanıyor. Baktığınız zaman ben de endometriozis danışanlarım bu noktada çok fazla olduğu için mutlaka EPA'sı yüksek bir omega 3 takviyesi veriyorum. Benim klinik deneyim olarak gördüğüm zaman da inflamatuar süreçlerini bu noktada baskılıyor. Ağrı süreçlerine bu noktada kesinlikle iyi geliyor. O yüzden mutlaka EPA değeri yüksek bir takviye alınması bir doktor veya diyetisyen kontrolünde önerilmesi gerekiyor.